Oyuncunun Dünyası kanalının herkese merhabalar. Ben Erdem.
Ben de.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition bölüm 3'ü çekiyoruz. Bu video 5 dakika olacak ya da 4-4,5 dakika olacak arkadaşlar. Acelemiz var. Değil mi Eren?
Evet. Ben testi bütün eşyaları koyuyorum.
Arkadaşlar koy Eren. Arkadaşlar evi tamamladık. Ev acayip güzel oldu. Kapıyı da açık unutmuş.
Ya ben çok güzel test buldum ya.
Aynen Eren.
Ben zannettim onu.
Eren dungeon buldu videodan önce. Arkadaşlar 9 demir buldu. Kova buldu. Tarla yapabiliriz. Diğerki bölüm 4. bölümde arkadaşlar. Şimdi Eren ne yapalım?
Şimdi ben bir tane
Evin içinde savaş yapalım.
yeminle.
Evet. Harbiden.
Ben bir tane daha maden bulmuştum.
Hayır hayır boş ver. Tüm eşyalarını bırak dur. Benim chest yapmam lazım.
Hadi lan. Ana. Ana.
Ne oldu ne oldu?
Test bitti.
Tamam dur ben yapacağım chest. Crafting table'ı buraya koydum arkadaşlar. Hiç hileliden bir şey yapmadım.
Ya bari şey elmastan bir şey yapalım.
Ne elması oğlum?
Elmas diyorum.
Elmasımız var mı ya?
Şeyden.
Eren hadi her şeyini bırak.
Dur şunlardan Bismillah.
Her şeyini bırak.
Oyun duydu.
He?
Oyun duydu.
Yemin et.
Hı?
Tamam gir bir daha. Merhaba. <laughs> Eren ayrıldı. Arkadaşlar pardon.
Benim stilim senden daha güzel.
Senden daha güzel. Güzel. Lel. Lel. Hadi gir. Hadi. Hadi kız. Tüm eşyalarını bırak, savaş yapacağız. Tüm hepsini bıraktım ben. Elinle vuracağız ha.
Yemin et elde mi?
Evet. Ya da bir kılıcını al ya. Üstteki benim de. Ha, tamam. Kılıcını al.
Benim canım var.
Oğlum ayakkabını bırak.
İstersen bana.
Ayakkabını bırak. Benim ayakkabım yok. Bakın Eren'in sikini.
Ya oyun duyulamaz.
Ya senin var ya oyun. Abi video 2 dakika oldu ya. Hadi bu. Hadi savaş yapacağız. Bitireceğiz arkadaşlar.
Yemin et daha video yeni başlıyor.
Abi acelemiz var.
Neye?
Benim acelem var. Hadi Eren. Ayakkabını çıkarttın bıraktın. Hadi gel.
Dur! Hayatımı doymamıştı.
Öf.
Eğer onu
Öf. Hadi gel gel oğlum ya çıkmadan.
boş.
La.
La.
Tak tak. Ben eğiliyorum sanırım.
Tat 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 tat.
Oh.
Aldım.
Oh yeah.
Ya abi benim eşyalarım.
Oha kılıcın ta buraya fırlamış. Yok deve.
Elmaslar benim çünkü ben buldum.
Hangi?
Testeci bütün eşyalar.
Chest açık mı?
Evet.
Oha. Bende değil. Tamam alma alma. Bir savaşta gel.
Ana!
Son.
Sen ne yaptın?
Ne yaptım?
Aptal.
Ne? Hadi gel baş.
Deli.
Ne yaptım ne söyle?
Öbür şeyler nerede?
Aşağıda.
Aşağı
Chest'in aşağısına bak görürsün. Kafasız. Salak salak ya.
Ben bunlarla bir şey yapacağım.
Yemin ederim. Hayır oğlum bırak bir ya.
Bir bakayım.
Sonra sonra koy.
Ne yapılıyor? Ne yapılıyor?
Tamam bak sonra savaş yapalım.
Bunlar.
Eren hadi tamam yapma hiçbir şey.
Ben kendime üst yaptım.
Eren yapma ya. Laf dinle.
Ya benim tabletim çok büyük.
Hadi Eren.
Oo, geliyor.
Dur başlama dur lan. Dur başla.
Bıdı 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 bıdı.
Oha öleceğim.
Bıdı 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 bıdı.
Aa, 1-0 bitti arkadaş. Eren XP'lerini aldın mı?
Yes, yes. Evet.
Ben de seni öldürüp XP'lerimi geri alacağım. Oğlum kılıcımı aldın mı?
Hayır.
Alma. Dur başlama oğlum ya.
Gel böyle böyle. Gel.
Yanmıyoruz. Benim seni öldürmem lazım.
Gel böyle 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 böyle.
Dur oğlum vurma vurma.
Alma. Alma ismini. Ya niye alıyorsun?
Ne gel bili bilisi. Tamam arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Dur Eren'in kılıcını da alayım. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.